İngiltere'de VAT, KDV ne zaman ödenir ve nasıl hesaplanır? İngiltere'de KDV konusu biraz karmaşık. Özellikle Türkiye'deki izleyicilerimiz için epeyce farklı gelecek. Avrupa'dan da farklı, Türkiye'den de farklı. İngiltere'de yeni doğan limited şirketler KDV kayıtsız doğarlar. Dikkat edin, burada muafiyet kelimesini kullanmıyorum. Çünkü KDV'den muaf değilsiniz. Alışlarınızda, hizmet alış ve ürün alışlarınızdaki KDV'lerinizi ödersiniz. Eğer yurt dışından bir mal getirdiyseniz gümrükteki KDV'nizi de ödersiniz. Yani muaf değilsiniz KDV'den. Ancak satışlarınıza artı KDV eklemezsiniz. Bu da sizi KDV kayıtsız bir limited şirket yapar. KDV kayıtsız limited şirket demek de satışlarınızda KDV yok, alışlarınızdakini ödersiniz. Daha da önemlisi, KDV beyannameleri vermezsiniz. Yani devlet adına siz satışlarınızdan KDV toplamazsınız demek. KDV'ye ne zaman kaydolunur? KDV İngiltere içindeki satışlarınız içinde bulunduğunuz günden itibaren son 12 ayda 85 bin pound'a ulaştığında KDV'ye kayıt olmak zorundasınız. Ve bu tarihten itibaren size HMRC kayıttan sonra bir mektup gönderecek ve diyecek ki şu tarihten itibaren artık kayıtlısınız ve geçerlidir effective date'i. Bu tarihten itibaren KDV beyannameleri vermek zorundasınız. Bunlar her 3 ayda bir verilir. Duruma göre aylık da seçilebilir. Aylık KDV beyannameleri de verebilirsiniz. Ama normal şartlarda genelde quarterly, her 3 ayda bir KDV beyannamesi yapılır. Burada artık kayıttan sonra artı KDV eklersiniz satışlarınıza. Mal alış ya da hizmet alışlarınızdaki KDV'lerinizi veya da gümrükte ödediğiniz KDV'lerinizi artık borcunuzdan da düşebilir haldesiniz. 85 bin pound'a ulaşmadan önce ise gönüllü olarak volunteer KDV kaydı yaptırabilirsiniz. Volunteer VAT Registration diye geçer burada. Yaptırabilirsiniz. Burada yine inisiyatif HMRC'nin elindedir. Kabul etmeye de bilir.